Selim of.
Gel yavaş yavaş.
Eşek sıpası. Ay anam oy. Of. Ne zaman kendilerine gelecekler?
Ne aldıklarına bağlı.
Ama çok saçma. Nasıl olabilir ki böyle bir şey?
Ya belki de içkileri başkasının içkisiyle karıştı.
Yok imkansız. Çünkü Selin getirdi içkileri.
Bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok hadi. İyi geceler.
İyi geceler. Selin? Selin! Ali! Ali!
Ne oldu?
Ali, Selin yok.
Ne?
Selin yok.
Nasıl yok? Selin!
Selin! Ali! Nerede ya?
Sen Savaş'ın yanına geç, ben bulacağım onu.
Ya ne olur bul, bak başına bir şey gelmesin.
Tamam geç. Selin! Ne yapıyorsun? Düşeceksin.
Ali! Ali!
Ne yapıyorsun? Sen beni öldürecek misin?
Ali biz uzayda mıyız?
Çok korkuttun beni.
Sen hani beni bırakacaksın?
Her arkamı döndüğümde başını derde sokuyorsun.
Başımı derde sokuyorum değil mi? Benimlesin, bırakmıyorsun.
Yok sadece o yüzden değil.
Başka?
Gözlerin yüzünden.
Ne var gözlerimde?
Beni yakalayan bir şey var. Esir eden bir şey var. Beni hiç bırakmayan bir şey var. Gitmeme izin verme.
Gitme o zaman.
Bulmuşsun. Neredeymiş?
Uzayda.
Ne?
Boş ver.
Canım benim ya. Eşek. Annemin durumu fena etkiledi onu.
Hepinizin işi zor.
Ya bilmiyorum. Selin daha farklı etkilendi. Yani sanki bildiği bir şey var da benden saklıyormuş gibi.
Olsa söylerdi sana ya.